G G T V Finans Sokağı'ndan merhaba. Geçtiğimiz haftanın ardından öncelikle haftanın kapanış değerleriyle programımıza başlayalım. BIST yüz endeksi yedi bin sekiz yüz elli üç puanla kapanırken, hafta yükselişle kapatırken yine haftayı yükselişle kapatan üç değer vardı. Bunlardan birisi dolar yirmi sekiz yetmiş ile, Euro T L otuz bir otuz üç ile ve Euro dolar paritesi ise bir virgül sıfır dokuz ile haftayı kapattı. Altının ons fiyatında bir düşüş gözlendi. Cuma akşamı itibariyle bin dokuz yüz seksen dolardan haftayı kapattı. Brent petrol ise yüzde dört bir rekor artışla seksen virgül altmış bir seviyesinde haftayı kapatmış oldu. Şimdi haftanın önemli parametrelerinin değişimlerinin arkasına gidenlere odaklanalım. Dolar T L kuru yeni rekor seviyesini test etti. Kur yirmi sekiz yetmiş altı seviyesini görerek tarihi zirvesini yeniledi. Son bir aydaki kurdaki yükseliş yüzde iki buçuğu aştı. Bir süredir dolar T L kurunda yukarı yönlü ılımlı bir ivme izleniyordu. Dolar T L kurunda yeni tarihi zirve kaydedilirken Euro T L kuru da otuz bir, otuz bir yirmi üç seviyesinin üzerini test etti. Son dönemde kurda artış ivmesi görünen Türkiye'nin risk primindeki düşüş de dikkat çekti. Türkiye'nin risk primi üç yüz altmış baz puanın da altını gördü. Gösterge tahvil faizi ise yüzde kırk virgül seksen beş seviyesinde. Yurt dışı piyasalarda doların yatay bir seyir izlediği görülüyor. Bloomberg dolar endeksi haftanın son işlem gününde önceki güne göre değişim kaydetmedi. A B D on yıllık tahvil getirisi Perşembe günü on baz puan düştükten sonra Cuma sabahı yatay ve yüzde dört virgül kırk dört seviyelerinde. Mayıs ayında yedi yüz baz puan seviyesinde olan Türkiye'nin C D S'i son altı ayda yaklaşık üç yüz elli baz puan gerileyerek üç yüz elli baz puanın seviyesinin de altına indi. Hafize Gaye Erkan'ın son enflasyon raporundaki sunumundaki ifadelerinin enflasyonla mücadele konusundaki kararlılığı ortaya koymasıyla Türkiye'nin C D S'indeki gerileme yeniden hız kazanarak üç Kasım Cuma günü üç yüz altmış beş puan civarına inmişti. Gerileme eğilimi sürdüren C D S Cumartesi günü ise üç yüz kırk sekiz virgül iki baz puanda bulunuyor. Altın oranları Orta Doğu'daki savaş riskinin getirdiği primin azalmasıyla önceki iki hafta boyunca yüzde üçten fazla düşüş göstermesinin ardından tekrar yükselişe geçti. Fed'in yürüttüğü agresif faiz artırım döngüsünün sona erdiğine dair iyimserliğin etkisiyle bu hafta yüzde ikiden fazla artan spot altın haftanın son işlem gününde yüzde sıfır virgül iki artışla bin dokuz yüz seksen beş dolar seviyelerinde işlem görüyor. Öte yandan tahvil getirileri düşerken altın yüzde bir nokta dörde kadar artarak gün içi bazda son dört haftanın en büyük yükselişini gerçekleştirdi. A B D'de Cuma günü açıklanan veriler iş gücü piyasasında yumuşamanın devam ettiğini gösterirken Fed yetkililerinin enflasyonla mücadelede zafer ilan etmek için erken olduğuna yönelik yönlendirmeleri piyasaların yön bulmasını zorlaştırıyor.
Geçen haftayı yedi başlıkta özetleyecek olursak, geçen hafta küresel piyasalarda A B D enflasyon verileri ve A B D ile Çin başkanlarının görüşmesi öne çıkarken Türkiye'de ise makroekonomik veriler ve asgari ücret tartışması gündemin ilk sıralarında yer almıştı. Şimdi gelin bunlardan biraz daha detaylı bahsetmeye çalışalım. Amerika'da enflasyon Ekim'de yavaşladı. Ekim ayına yönelik enflasyon verileri yayınlandı. Beklentilerin aksine aylık bazda fiyatlarda değişim yaşanmadı. Çekirdek göstergelerde piyasa beklentilerinin sınırı da olsa altında kaldı. Biden geçici bütçe tasarısını onayladı. A B D Başkanı Joe Biden, federal hükümetin kapanmasını önleyecek geçici bütçe tasarısını onayladı. A B D ile Çin arasında kritik görüşme. A B D Başkanı Joe Biden, Kaliforniya'da ağırladığı Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile görüştü. Asgari ücrette hedeflenen enflasyona göre artış tartışması. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç'in Bloomberg H T ekranlarında asgari ücret artışının hedeflenen enflasyona göre yapılması gerektiğine ilişkin sözleri kamuoyunda yeni tartışma yarattı. Ekonomistler Avdagiç'in sözlerine ilişkin paylaşımlarda bulundu. Önce Deutsche, şimdi de B N P Paribas T L tahvillere ilgi artıyor dedi. Deutsche Bank'ın T L tahvillerin iki bin yirmi dörtün en iyi yatırımı olacağı yönündeki notunun ardından bir olumlu görüş de B N P Paribas'tan geldi. Banka uzun vadeli T L piyasa tahvillerinin cazip olduğunu ifade etti. Bakan Şimşek, Türkiye Yeşil Fonu kurulacak dedi. Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yeşil dönüşüm faaliyetlerinin finansmanı amacıyla Türkiye Yeşil Fonu adında yeni bir fon kuracaklarını bildirdi. Ve son olarak haftayı etkileyen olaylardan biri cari dengedeki iki yılın en büyük fazlasıydı. Türkiye'de cari denge Eylül ayında dış ticaret açığındaki daralmanın desteğiyle iki bin yirmi birden bu yana ikinci kez fazla verdi. Geçen haftanın önemli parasal göstergeleri de bu şekildeydi. G G T V Finans Sokağı programının bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın demeden önce kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmamanız gerektiğini hatırlatıyorum. Niye? Daha çok kişiye ulaşabilmek için. Hoşça kalın.